Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir bölümde karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bir bölüm Maradon'da, bir bölüm Lüferson'da geçirmiştik. Yeni bir bölümü de Esland'da artık buralarda vakit geçiriyor olacağız. Hızlı bir şekilde kasmaya odaklı olacağız. Hepinize hoş geldin diliyorum. Yeni bir bölüme başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Esland için parti arayacağım. Partiyle kasıyor olacağım. Şu an için bir parti görünümü yoktu. O yüzden hızlı bir şekilde şu Maradon'dan düşürdüğümüz, yani görevlerin karşılığında aldığımız itemleri hızlı bir şekilde basalım. Hem biraz nakit sağlamış oluruz. Hem de bakalım çarımızın şansı nasıl. Hem artı 5 hem artı 6'lar var. Ona göre ilk önce 5'leri bir artı 6 yapalım. Ona istinaden de hepsini sırayla geçiriyor oluruz arkadaşlar. Çok iyi değil mi? 5'ini de 5'ten 6'ya geçirdik. Şimdi 10 tane aldık arkadaşlar. Sırayla 7 yapacağız. Bakalım 10 tane itemden nasıl bir yol izliyor olacağız. Evet arkadaşlar, toplam 6 tane 7 yaptık. Bence çok iyi. Yani normalde tüm kastığım çarlardan bu şekilde yapamıyordum. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir pazar kurmuştum. İtemlerimizi, yani bu 6 tanesini sattık. 5 emlik bir toplamda gelirimiz oldu. Şu an için elimizde olan. Yani aslında bir tane MPREK bir silah alsak güzel olacak. Çünkü pot yemek istemiyorum. Bu artı 4 artı 5 hackerlar vardı. Hacker demişim. Halbertler. Bunda çünkü tek el çift el olayı var. Yani warrior gibi değil. O yüzden bir şey bulursak güzel olacak artı 4. Evet arkadaşlar, bir tane artı 4 bulduk. Z5'e, yani tek tek serverları gezdim. Burada fiyat iyiydi. 750K'dan güzel bir fiyattan almış olduk bunu. Yani atakta da çok bir şu an için farkımız yok ama ileride tabii ki de daha iyi bir silah aldığımızda işe yarayacak evrede olmayacak ama hiç yoktan farm atarken bizi destekleyecek arkadaşlar. Şu FP'ler vardı. Şu FP'leri bir 7'ye deneyeceğim arkadaşlar. 6'ya basmıştım kendilerini. Bir bakalım 7'de geçirebilecek miyiz içlerinden? Yani bir tane kafalık geçirmiş olduk. Herhalde biraz da olsa bir bize gelir sağlayacak bu da arkadaşlar. Yani güzel başlamış olduk bölüme. Güzel bir upgrade artı X silahımız. Yolumuza devam edelim hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, şu master'ı açacağım. Hiç düşürmekle uğraşmayacağım. Zorlanıyorum. Bir baktım neler istiyor. Yani çok da bir giderimiz olmayacak gibi gözüküyor. O yüzden 3 taneden birer tane alalım. Hızlı bir şekilde master'ımızı açıp artık yolumuza devam edelim. Evet, üçünü de aldık. Hemen bir master'ı açıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Hayırlı olsun. 61 leveldeyiz. Artık hızlı bir şekilde görevleri yapıyor ve level alıyor olacağız arkadaşlar. Daha önceki bölümlerimde şu Hornet'ta biraz upgrade scroll kasıyorduk arkadaşlar. Güzeldi. Tabi Kurian'la da denemek istedim. 62 leveldeyken denemek istedim. Biraz level aldık, bir level. Onu da 62'de dönüyordum. Hatta Asas'la dönüyordum biraz daha seri olsun diye. Tabi bunda Swift sorunu var ama ilk upgrade scroll'u da almış olduk. Yani ama neden olmasın, biraz vakit geçirmek istedim. Bir şansımı da deneyeyim dedim hem vaktim varken. Bir de artık bize gelebilecek her türlü drop'tan kar elde etmeyi umuyoruz. Yani burada tabii ki de upgrade üzerine, upgrade scroll üzerine ilerleyeceğiz. Tanesinin 80k gibi bir gideri var. Ne kadar düşürürsem kar. Yani şu an için artı 4 MP Rek Halberd aldık. Onun artı 5'leri de var. Artı 5'i tabii ki de bulabilirsek, genelde pazarda çok görünmüyorlar. Çok az olduğu için. Ama bulabiliriz de diye düşünüyorum. Yani ikinci hedefimiz o olacak öncelikle. Ondan sonra da bir bakalım arkadaşlar. Ama güzel oldu Rek. Yani diğer türlü çok yiyor çünkü 300-350 mana yiyor skill'ler. Yani Rek'te şu an mesela burada yemiyor gibi bir şeyiz yani açıkçası. O yüzden MP Rek sıfırdan kasan her çar için gerçekten çok önemli. Pot masrafı çünkü çok fazla oluyor. Yani her çar için geçerli bu söyleyelim. Yani o yüzden MP silahı her zaman olmak zorunda her çarda. Bakalım arkadaşlar. Evet, 10 dakika takıldım. Yani 10 dakikada 2 tane düşürmüş olduk. Kar kardır, yapacak bir şey yok. Şu üzerimizdekileri de hızlı bir şekilde satalım. Yani 300k falan gelir elde etmiş olduk. Yani denenebilir, uzun süreler vakit olursa açıkçası herkesin elinde. Yani Hornet'ı sıfırdan kasanlar Hornet'ı hızlı bir şekilde dönebilirler. Hatta Asaslar burada daha avantajlı. Seri bir o tarafa bir o tarafa iki slot değerlendirebilirler. Denenebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu düşürdüğüm upgrade scroll'ları bankada da bir tane varmış. Şu 7 FP'yi bir de şu birleri de ABS Game'den almıştık çitinle şeyi. Pazara koydum. Bir 3 M'lik gelir elde etmiş olacağız eğer satabilirsek. Biraz da boş dururken yani Genie'ye falan bırakamıyoruz. Sonuç olarak Genie'miz yok herhangi bir yere. Hiç yoktan çar burada hem oturarak X kassın hem pazarda itemlerimizi satmış olalım. Evet, sadece artı bir FP kalmış. Diğer bütün hepsini sattık arkadaşlar. 6M bir gelirimiz oldu. 6M iyi, yükseliyoruz. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Mümkün olduğumuz her fırsatı değerlendirmeye çalışıyoruz. Kurian serimizde, yani sıfırdan kasma serisinde iyi ilerliyoruz şu an için. Yani benim için keyifli. Artık elimize bir tane silah almamız gerekecek. Bu artı 5 Halberd bulamazsak artı 4 ile idare edeceğiz. Onun dışında da ufaktan böyle alabileceğimiz biraz daha, yani şu impact'ler falan nasıl olur bilmiyorum ama Çift el bir silah almamız gerekiyor öncelikle. Bir pazarı gezelim. Eğer bir şey bulamazsak zaten yolumuza devam ediyor olacağız. Evet arkadaşlar, pazarı gezdik. Bir Draki'ye girmek istedim. Gelelim 62 levelde de bir Draki'mizi deneyelim. Nasıl ilerliyoruz, nasıl gidiyoruz bir görelim. Yani şu an için güzel. Sadece bu mobda mı özel bilmiyorum ama şu skill'lerde çok sekme var arkadaşlar. Yani şu 2 numarada açıkçası 10 taneden 6 tanesi sekiyor. Belki daha fazla sekiyor yani. Yani şu Devil'ımızı da basalım hızlı bir şekilde. Devil'dayken çünkü şu restoreler çok iyi çalışıyor. Diğer türlü çok bir verimi yok açıkçası. Bir bakalım pot harcamadan Draki'de ilerleyebiliyor muyuz? Aynen, biraz biraz dolduruyor manamızı. Tabii ki ileride daha iyi olacak. Ne kadar vurursak o kadar çünkü geri kazanımı oluyor burada. İleride daha bir gelir sağlıyor olacak bize mana pot olarak. Bakalım arkadaşlar, dönelim. Şu an için 62 %14 ile girdik diyelim. DC Premium'a döneceğim bu arada. Yani eksi tabii ki de kasacağız ama belki de DC Premium'da bir drop getirisi olur. Evet arkadaşlar, herhangi bir getirimiz olmadı ama birkaç görev yapmış olduk içeride. Bir tane shell aldık. Bir de level şeyimiz yüzdemiz %37 oldu. O arada da hemen bir buy pazar kuralım dedim. Elimdeki bütün nakitle şu middle class'lar güzel kar bırakıyor. Tabii çok az seyrek de gelse 3-5 tane de alsak kar kardır diyeceğim artık. 20-30K'ya bakacağız burada. Elimizdeki toplam nakite istinaden 74K'dan şu an şey kuruyorum. Middle class kuruyorum buy olarak. Bir bakalım ne kadar bize şey sağlayacaklar. Ona göre yolumuzu alırız arkadaşlar. Yani bir gece boyu bıraktık, 10 tane düşmüş. Tabii KS olmuş olabilir. Çok pazara bakmadım. Bir BDW vardı. BDW'ye girelim diyorum. Yani 2'ye 6 gösteriyor şu an. Umarım bir kazanç elde ederiz, oradan da bir kutu alabiliriz. Yani 10 taneden de açıkçası 20'şer K bile kar ediyor olsak 200K 200K'dır diyelim ve ilerliyor olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, BDW'nin kaydını almadım. Yenildik. Yani zaten sayıca üstünlerdi. O yüzden bir artı 3 birkaç tane shell görevi yapmıştım. Onları koymuştum pazara. Bir de şu 10 tane middle class vardı hatırlıyorsanız ki onu da koydum. Yani buradan birer M shell'lerden neredeyse getiri elde etmiş olduk. Bir de middle class'ları sattık. Oradan da 200-250K'lık bir gelir elde etmiş olduk. Yani şu an 8M 600K'dayız. İlerleyelim bakalım. Yine pazara bakalım, alabileceğimiz bir silah var mı bizim zorlu görevlerde kullanabilmemiz için diye biraz geziyorum. Silah konusunda da çok şeyim. Nasıl bir yol izleyeceğimi tam bilemiyorum. Artık deneye deneye ilerliyor olacağız gibi duruyor arkadaşlar. Tekrardan bir buy pazar kurdum. Yine çarın başında olamayacağımız için biraz middle class kasalım buradan. Evet arkadaşlar, 11 tane de bu sefer middle class bırakmışlar bize. 11 tane ile Yine bir 250K falan bir gelir elde edebiliriz oradan. Bir de şu shell görevlerini yaptım. 2 tane daha artı 3 shell'imizi almış olduk. Yani bunlar bize gelir elde ediyor. Yani herhangi bir şey denemiyoruz zaten. Bir artı basmayı deneyemeyiz şu an. Denemede gerek yok açıkçası bu seviyelerde. Yani %71 olduk. Yani görevleri yapıyorum. Chat görevlerini yapıyorum. Hızlı bir şekilde ilerletmeye çalışıyorum çarı. Hem de şu silahlar artı işte dediğim gibi shell görevleriyle de bir gelir elde edebilirsek devam edeceğiz. Bir Hellhound görevi vardı. 20 milyon ekse yakın bir şey veriyordu diye hatırlıyorum. Bir onu yapalım, tamamlayalım. Ondan sonra da yeni görevlerde görüşüyor olalım arkadaşlar. Evet, Hellhound'u bitirdik. Bunun bir de şey görevi vardı. Diş görevi. Hem onu verelim. Aynen 5 tane 25 milyon güzel eks. %89 olduk. Bir de normal görevini verdiğimizde bize 63'e atacak bizi. Ondan sonra da şu DTC'ye bir bakalım. Troll var. İşte Brahman var Esland'da. Yavaş yavaş görevleri yaparak seviyemizi yükseltelim arkadaşlar. Yani STR'ye full veriyoruz bu arada. 255 olduktan sonra HP'ye devam edeceğiz. Şu skill'lerde de yani 75 skill'ini açıkçası öneriyorlar bu konuda. 75 ile hatta şu Hammer Leech'i. Yani ikisini de kullanıyor olacağım. Onun dışındakiler Smash'lerde zehir skill'leri arkadaşlar. Yani zehir skill'leri içinde açıkçası hani bir ileriki zamanlarda nasıl yaparım bilemiyorum ama iki el bir silah, yani tek el tek el iki tane silahla ilk önce zehirleri atacağız ve yakından zehirleri vuracağız. Ondan sonra da diğer çift el silahımızı alıp sürece devam ediyor olacağız PK durumlarında. Fakat o aşamaya gelene kadar biraz daha vaktimiz var. Şu an için bizim önceliğimiz tabii ki de görevler, görevlerden getireceğimiz gelirler. Buna istinaden de hızlı bir şekilde süreci ilerletiyor olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, DTC'yi de bitirdik. Bir arkadaş da geldi, onunla birlikte süreci devam ettirdik. Şu trollü bir deneyeceğim. Bakalım kesebiliyor muyuz diyeceğim ama yani elbet kesilir ama çok zorlu. Bunu belki ileride deneriz ya. Hiç zorlamayalım. Evet arkadaşlar, tekrardan pazara indik. Elimizdeki ufak tefek şeyleri koyuyoruz. Yani 3 emlik bir gelir elde edebiliriz buradan. Yine middle class'lar artı shell'ler. Tabii middle class'ları biz sonuç olarak buy'dan çektik. Oradan da getiri beklediğimiz 200-250K'lık bir getiri bekliyoruz. Yani vakit arkadaşlar, önemli olan boş vakiti değerlendirmek oldu burada. Evet arkadaşlar, yine satılmış. Yani hem middle class'ları satmışız hem de shell'leri satmışız. 10M 800'e 800K'ya gelmişiz burada. Shell'ler bize açıkçası 4 tane shell'de toplam diye hatırlıyorum. Birini alamadık henüz. 4 tane shell şu an bize 4M'e yakın bir getiri sağladı. Bu da bizim için güzel oldu açıkçası. Yine pazarı bir dolaşalım. Kendimize ekleyebileceğimiz bir durum var mı şu an için? Ona bir bakalım. Duruma göre de yine kayda gireceğim. Evet arkadaşlar, chat görevlerine devam ediyorum. Şu DTC'ye attı bizi. Aslında aklınızda olsun. Chat görevleriyle normal olan görevleri bir arada götürebilirseniz aynı şeylere birebir yine yönlendiriyor arkadaşlar sizi. Yani tabii ki de ikisi aynı anda işliyor mudur bilmiyorum ama bence işliyordur yani. Bununla alakalı bir durum yok. Çünkü aynı Lüferson'daysa görev, Lüferson'daki DTC'yi ikisini bir arada kesebilirdik mesela bir önceki DTC'de. Yani bunlara dikkat ederseniz iki görevi bir arada, hem chat göreviyle hem şeyi bir arada götürüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu önemli bir detay bence. Yapabiliyorsanız bunu bu şekilde değerlendirin. Evet arkadaşlar. Şimdi troll de bitirdim. Troll de yapayım dedim bu arada. Vaktimiz varken onu da bitirmiş olalım. Görevlere devam ediyoruz. Evet, DTC buradan güzel bir gelir elde ettirdi bize. %47'ye geldik. Troll de verelim. Troll shell göreviydi sanırım. Bir bakalım hemen. Aynen. <laughs> Bir M daha almış olduk buradan. Yani öyle görüyorum ben yine. Bu kafalı da satarız arkadaşlar. Şöyle kenarda kalsın. 10 M'imiz var. 63 level, %47'deyiz. Yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, bir bay pazar daha kurmuştum. 6 tane de middle çekmişiz buradan. Kısa süreliydi. O arada değerlendirmiş olduk. Yine middle class'tan bir 100-200k kar elde ediyor olacağız. Hem de pazar kurarken yanında bize hiç yoktan pazarımıza bir şeyler, yani kalabalık yapmış olacak pazarımızı. Yani boş vakit arkadaşlar. Bakın burada önemli olan şu, bilgisayarınızı açık bırakabiliyorsanız bu pazar açıkçası önemli bence detay olarak. Yani bir buy kur, yani garanti item olması gerekiyor tabii ki de burada. Ben middle class'ı daha önceki char'larımda da değerlendiriyordum. Yine aynı şekilde değerlendirdim. Yani middle class garanti item arkadaşlar. Tabii ki de çok az geliyor. Fakat onu satarken kolay satabiliyorsunuz. Çünkü herhangi bir drop'u yok. Artık insanlar nerelerden düşürüyorsa size geliyor. Yani kutulardan tabii ki de düşüyor olabilir. Ya da işte yeni görev yapanlara geliyor olabilir. Onlar üzerinden geliyorlar, bırakıyorlar ve siz de garanti item olarak satıyorsunuz arkadaşlar. Değerlendirin, niye olmasın. Evet, Drake'ye girdik arkadaşlar. Süremiz dolmuş. Yine bakalım, burada 62'de girmiştik. Yok, 61'de girmiştik sanırım bir öncekinde. Şimdi 63'te tekrardan bir girdik. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Yani burada önceliğimiz, yani güzel X veriyor aslında burası. Ama tabii biz zorlanıyoruz şu an için ilerleyebilmek için buralarda. Çok da böyle gider yapmak istemiyorum. Vakit de kaybetmek istemiyorum ama kolay odaları, geçebildiğimiz odaları geçerek belki bir drop'umuz olursa yüzümüzü güldürür açıkçası. Fakat hani ilk 3 odadan da hani şey diyorlar, herhangi bir drop'u yok deniyor. Ama biz şansımızı yine de deniyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, güzel çıktık içeriden. Bayağı bir ilerleyebildik. Bir tane çitin düşürdük. Yani <laughs> düşürdük de health bonuslu bir çitin düşürdük. Hemen sattık onu. Bırakalım. Yani buradan şimdi 64 %1'e geldik. Yani o da geçince işte 30'lara 50'şer emlik şeylerden almış olduk. Bir tane görevimiz kaldı ama sonuç olarak iyi ilerledik. Level da almış olduk. Hiç yoktan %3'e getirdi bizi. %50 bir yüzdelik almış olduk ama sonu hakkıma girmeyeceğim açıkçası. Devam edelim. Evet arkadaşlar, Esat'tayım. Şu hızlı bir şekilde DTC'den gelen görevi verdim. Diğerlerini de bir alalım. Level almıştık çünkü yeni görevler geldi. Tabi bunları da pazardan da bulabiliriz ama açıkçası fiyatları ne olacak hiç bilmiyorum. Şu an burada bir göremedim pazar. Bir alalım hızlı bir şekilde görevlerimizi. Yani açıkçası bayağı da bir açılmış yani. 64 level'da bu kadar açılıyor muydu hiç bilmiyorum. Bir fiyatlarına bakalım, uygun olursa bazı itemler alalım. Level'ımızı hızlandırsın. Fakat çok pahalılar. Yani 3-5K'lık şeyler aslında ama tabi böyle bırakıyor arkadaşlar. Maddi durumu iyi olanlar da, yani oyundaki maddi durumu iyi olanlar da bunlardan alıyorlar. Güzel kar. Evet arkadaşlar, bir harpi görevini deneyeyim dedim. Bir arkadaş vardı, onunla birlikte şu harpileri tamamlayalım istedim. Artık buradaki önemli olan detay şu. Birileri görev yaptıkça onlara eşlik ediyor olabilmek önemli. Yoksa çok böyle hem hızlı şekilde yapamayız görevleri hem de yani çok kaybımız olur yani. Yani yatabiliriz açıkçası, işte pot çok harcayabiliriz. Hiç yoktan bu detayları atlatabilmemiz için mümkün oldukça birileriyle görevleri yapabilmek güzel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk harpi görevimizi bitirdik. Hemen verip geri gelelim buraya. Evet arkadaşlar, ilkini verdik, geldik tekrardan slota. %67 olduk, 64 level. Yani kasılabiliyor arkadaşlar. Yani kuryan zor, tabii ki de zor. Şey anlamda zor. Hem Swift'in yok. Warrior'da hiç yoktan Swift avantajım var. Burada öyle bir avantajı yok. Fakat burada da işte şu Devil'ın avantajı var. Bir de işte Heal avantajım var. Fakat öncelik tabii ki de burada seri bir şekilde olayı bitiriyor olabilmek zaman açısından. Arkadaş sağ olsun, birlikte devam ediyoruz. Bu görevi yapacağız. Buradan sonra da diğerlerine geçeceğiz büyük ihtimalle ya da yapabildiğimiz kadarını yapacağız. Önemli olan görevleri bitirebilmek. Evet, diğer RP'yi de bitirdik arkadaşlar. Hemen veriyorum. RP de zor bu arada. Yani biriyle yapabilmek çok güzel bir fırsat oldu bize. %80 olduk. Diğer alabildiğim görevleri de alalım.
Arkadaşlar DTC'ye geçeceğiz. DTC'de de bir bakalım, orayı da yapabildiğimiz görevleri yapalım. Bakalım level'ımız kaç olacak. Evet arkadaşlar, 2 DTC'yi de bitirdik hızlı bir şekilde. Çok güzel oldu. Level'ımızı aldık. 65 level'a geldik. Çok güzel. Şu an devam ediyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde görevleri yapmaya. Dark Knight'a geldik. Buradaki arkadaşlar var. Birleşebilirsek güzel olur. Hem onlar hem biz seri bir şekilde görevleri yapıyor oluruz burada. Tabii ki de KS atarak da onlardan hani görev yapılabiliyor burada. Birer kere vurarak. Fakat hani birleşirsek daha hızlı dönüyor oluruz. Evet. Güzel parti arkadaşlar. Bakalım hangi görevleri yapabiliriz birlikte. Deneyelim ve görelim. Half Troll Berserker'lara geldik. Onu da devam ediyoruz. Half Troll kaptanlara geldik arkadaşlar. Onu da yapıyoruz. Troll'ü de yapıyoruz arkadaşlar. Evet, biraz bölündük arkadaşlar. Yani herkes bir yerde gibi. Benim olmayan görevler vardı. Arkadaşlar da biri oraya bir oraya geçti. Ben bir şeye geldim. Brahman'a geldim. Birer kere vurarak bir görevi yapıyor oluyorum burada arkadaşlar. Bu arada level'ımız da 65 %80'e geldi. Yani iyi görev yaptık. Büyük ihtimalle bunu da bitirdikten sonra bir level daha alacağız. Duruma göre yine kayda gireceğim. Arkadaşlar ikinci Brahman'ı yapmadan şu Iron Claw vardı. Arkadaşların bir kısmı oraya geldi. Orada hani onlara destek olayım dedim. Hem de görevimi de yapıyor olalım burada. Şu Gigas Hook arkadaş sağ olsun. Onunla birlikte bütün görevleri yapıyormuşuz gibi olduk. Yani yaklaşık bir saati geçti açıkçası görevleri başlayalı. Hızlı bir şekilde de ilerliyoruz arkadaşlar. Yani level'ımızda 66 %1 gibi orandayız şu an. Bence iyi. Yani hem keyifli oluyor görev yapabilmek, hem hızlı level alabilmek keyifli oluyor. Hem böyle kovalamak, bir şeylerin peşinden koşmak güzel arkadaşlar. Yani dediğim gibi en başta çar kasmak benim için çok keyifli oluyor. Yani 80'e kadar güzel oluyor. 80'den sonra bayağı bir zorlaşıyor tabii ki de bu. Hem gelen eksin düşmesiyle hem X-Flash kullanamamakla birlikte. Fakat o seviyeye kadar bence çarımızı getiririz. Evet, %40'a geldik. Tekrardan Brahman'ın ikinci görevine geldim arkadaşlar. Onu da tamamlayacağım. Güzel, 66 %40'tayım. Şu Brahman'ı da yapıyor olalım hem. Aradan çıkmış olsun. Alabildiğimiz level'ı da almış olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, parti tamamen bitmiş oldu. Ben de elimden geldiğince görevleri destekliyor olmuş oldum bu arada.
Yeni açılan görevleri de yapıyor oluruz. Brahman'a, ikinci Brahman'a geçtim. Artı burada da 75 olana kadar birer ikişer her 20'de bir veriyor. %52 olduk. Şu Brahman'ı da yapalım. Hem o arada da şu görevi yapmış olalım. Yani bir 40'lık Brahman görevine iki tane de diğer o Brahman'dan yapmış oluruz. Tekrardan level'ımızı görürüz. Evet arkadaşlar. Bir arkadaşı sormuştum görevi itemi var mıdır diye. 70 şeyine çağırmıştı bizi. Sağ olsun bu arada. Teşekkür ediyoruz. Birkaç tane görev itemi vermiş oldu bize. Bu arada 66 %67 idik. Şu görevleri verelim hızlı bir şekilde. Yapabildiğimiz görevleri. Aynen. Bu sağ olsun iki görev itemini sağlamıştı bize. Onunla birlikte level aldık. Yeni görevler açılmış oldu. Onları da alalım. Yine yaparız arkadaşlar. Yani görevler burada. Biz hani önceliğimiz tabii ki de level almak. Doğru. Ama bir BDW vardı. Şu BDW'ye de bir girelim bakalım. Kazanabilirsek güzel bir kutu alırız. Bize de hanemize bir gelir sağlamış oluruz. Yolumuza devam edelim. Evet, BDW şu an 6'ya 3 gösteriyor. Bakalım girebiliyor muyuz içeri? Evet, çok güzel çekti arkadaşlar. Hemen bir bakalım. 3'e 300. Çok güzel price'ımız var. Asasımız var. Bir de ben varım. Bence bu şey bizim için güzel olur. BDW güzel geçer. Hem tecrübe edinmiş olalım arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım. Bu arada iki tane bir artı 7 maul düşürmüştük. Bir de old maul düşürmüştük. Yani bunlar de şu an zehir için hem tecrübe edinelim arkadaşlar bakalım. Heyecanlıyım biraz. Hemen altarı alalım. Evet, karşıda da bir priest var. O onlarda da bir asas var. Ken gel Ken. Hay Ken. Neyse ya, bana gerek kalmadan bu arkadaşlar şu an temizliyorlar. Ama geleceğiz biz de. Şu Drake'yi verelim. Önemli olan şu an hızlı bir şekilde bitirip garantiye almak. Üçüncü kişilerini bilmiyoruz. Ken ikisini birlikte kesti. Bizim Price'la birlikte güzel. Hızlı bir şekilde SV'mizi, Wolf'ümüzü alalım biz de. Evet, PK'ya hazırlıklı olalım. Hadi bakalım bir başlayalım şu Feel My Love'la. Oo, güzel STR Price'e benziyor. Zehirleri attık arkadaşlar. Yani 100, 200, 100, 150, 100, 150 arası vuracak herhalde. Diğerlerini de vurdum. Oo, 1500. Bir bakalım hemen zehirleri bu arkadaşa da. Gerçi şu an tek elle zehir değil de.
Hemen zehri uzaktan sallayalım. Price kesmek biraz daha zor olacak. Aynen bu uzaktan attığımız 100 100 100 120 vuruyor. Çok iyi ya. Yani karşımızda direnememeleri şu an tabii ki de çok şey olmuyor ama öncelikle şu önemli. İleride bunu nasıl oynayabileceğiz? Şu an tabii ki de yeni tecrübe ediniyoruz. Şu elleri ayarlayabilmek lazım. Çift silah, tek silah olayını ayarlayabilmek lazım tabii ki de zehirlerde. Her zaman ilk karşılayacağımızda tabii ki de çift olarak karşılayabilirsek kendilerini, orada da hızlı bir şekilde zehirleri atıyor oluruz. Zaten büyük ihtimalle zehirleri attıktan sonra çok da hani tek ele dönmeye de gerek kalmıyor. BDW gibi yerlerde, kalabalık PK'ların döndüğü yerde. Altarımızı da almış olduk, ikinci altarı. Bizim arkadaşı kestiler. Yalnız takılıyor, yapacak bir şey yok. Ama garantiyiz gibi duruyor şu anda. Yine uzaktan geliyor arkadaşlar. 3 kişi geliyorlar. Yani burada artık önemli olan birlikte hareket edebilmek. Hemen zehirleri atalım. Yok, Asas iyi vuruyor ya. Direkt Master'ı yakıyor zaten. Hemen zehirleri vur. Zehirleri vur. Çok iyi. Yok arkadaşlar, hem zehir skill'i de güzel vuruyor bu arada. Hem vururken patlatırken güzel. Hem de yaralarken güzel. Hemen hızlı uzaktan sallayalım. Yakından da vuralım. Baksana çok güzel abi. Yo, bence oynayana KURIAN çok güzel arkadaşlar. Keyifli ya. Yani şöyle keyifli. Şeyi izlemesi güzel. Yani zehirleri attıktan sonra bile uzaktan izlemesi, onun canının inmesi, çırpınması, bu etki çok güzel yani. Açıkçası ben keyif alıyorum şu anda. Bir baksanıza yani şurada 4 tane vurmuşuz zehiri mesela. Yani 4 tanesini demek ki yapabilmişiz. Bir tane skill eksik vurmuşuz. Fakat güzel yani. Yani 5'ini vursak 700-800 gibi şu anki durumumuza göre, yani bu itemlerle anlık 700-800 damage vuruyor olacağız sadece zehirle. Ekstra tabii ki de Çift el silahı geçtikten sonra da verdiğimiz hasar bununla birleşecek arkadaşlar. Güzel oldu. Buradan bir kırmızı kutu alacağız. Artı X alacağız. Güzel bir şey. 67 level'ız. %300 arkadaşlar. Devam edeceğim ben. Bitince yine kayıt sonunda size bilgi veriyor olurum. Ama şunu da keselim ya. Öyle gidelim. Dur. Bir el daha dönelim şurada. Bakalım yapabilecek miyim? Gel hadi. Gel bakalım ne vuruyoruz. Yok, çok sekiyor arkadaşlar. Baksanıza skill'ler sekiyor yani. Bak 4 tane zehir vurabildik yine. Kesiyor muyuz? Yok, şu ikinci skill çok sekiyor. Ben bunu kesemeyeceğim. Zehirler de bitti herhalde. Tekrar bir dönelim. Şu an aynen. Silah değiştirmem gerekiyordu. Mecbur heal için duruyor bakın arkadaşlar. Yani zehirle kaçamıyor mecbur. Heal için durması gerekiyor. Hemen şu zehirleri vurabilsem. Hadi. Hemen asasa bir bırakalım şuradan. Bak tek el zehir vurmaya çalışacağım. Burada hemen değiştirebilmem gerekiyordu ama onu fırsat bulamadım. Güzel. Hem zehirle hem elle kesmiş oldum. Bunu da kes. Oh, çok güzel arkadaşlar. İkisi bende oldu. Güzel ya. Keyifli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitti. Süper. Kazanmış olduk. Herkesin eline sağlık. Bakalım. Evet, bir kırmızı kutuyu aldık. Bir X kağıdı almış olduk. Güzel. %6.56 oldu. Biraz da X almış olduk. Şu görevi de vermiş olalım bir tane X kağıdına karşılık. Biraz da X veriyordu. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar Lüferson'a geldik. Bayağı bir görev yaptık. Tamamladık arkadaşlar. Üstümüze düşenleri de hızlı bir şekilde atalım. Yani %64-68 levele geldik. Çok güzel ilerledik bence. Bu bölümü de burada bitirelim. 61 ile başlamıştık. Bir 7 level kastık. Artı işte bir BDW'ye girmiş olduk. İlk kırmızı kutumuzu aldık. Onun dışında da bayağı bir görev yaptık. Herkese teşekkür ettim bu evrede bana destek olan herkese. Beni izleyenlere de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Sıfırdan Kuryan serisinin yeni bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.